İyi günler. Bugünkü konumuz gerçekten gümüş iyi bir yatırım mı ve gümüşü nereden alabiliriz? Biraz bu konu hakkında konuşmuş olacağız. Bizler yatırımlardan bahsederken zaten altın ve gümüşe çok fazla değiniyoruz. Bizim için aslında gümüş sepetimizde olması gereken yatırımlardan biridir. Ülkemizde gümüş ne kadar bir yatırım olarak görülmese de aslında altına doğru orantılı bir şekilde hareket edip yükselişler gösterdiği için aslında sanayide de kullanılan bir element olduğu için bizim için önemli elementlerden ve yatırımlardan biridir. Gümüş bu son dönemlerde daha çok böyle dillenmeye başladı. Daha önce aslında gümüş yani yatırımcısı da çok az denilebilirdi. Onun için şu anda biraz da gümüşle ilgili konuşalım. Bizim bütün videolarımızda özellikle piyasa değerlendirmesi yapmış olduğumuz videolarımızda biz zaten gümüşe değiniyoruz. Gümüşün anlık olarak ons fiyatı, TL fiyatı, nereden alabiliriz? Bunları zaten sizinle paylaşıyoruz. Bugün ise genel olarak gerçekten gümüş iyi bir yatırım mı? Onu konuşacağız. Gümüşün şu anki fiyatına baktığımızda genellikle 60 küsuratlarda satılıyor. Tabii bunu bu fiyata bulmak şu anki dönemde gerçekten çok zor. Çünkü gümüşe bir hücum başladı. Artık gümüş bir yatırım olarak görülmeye başlandı. Gümüşün adı da çok fazla geçmeye başlayınca tabii ki yatırımcılar biraz da gümüş tarafına kaydılar. Yani bugünlerde biz 60 küsuratlarda bahsediyoruz ama 2012'de mesela 1.90 kuruştu. Yani aradaki fark çok fazla. Tabii ki bir de gümüş sanayide kullanıldığı için baskılanan bir element. Yani eğer bir baskılanma olmasaydı gümüşü şu an bu fiyatlarda kesinlikle yani almazdık. Onun için önü açık görülen yatırımlardan biridir. Gümüşün altından bir diğer ayıran yönü ise gümüş aslında çok çabuk kararan bir element. Bundan dolayı bunun bakımı zordur, küflenir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özel hatıra gümüşlerini de diyelim siz aldınız. Dokunduğunuz durumda orada parmak izleri çıktığı için yani parmağınızın aslında değmemesi gerek. Çünkü iz bırakır. Yani gümüş aslında hassas bir elementtir. Onun için gümüş aldığınız durumunda özellikle fiziki olarak size geldiği durumda en azından onun poşetinde çıkartmamaya çalışın. Onu fiziki olarak almak daha mantıklı. Tabii ki gümüş altına göre biraz daha ucuz olduğu için gümüş aldığınız durumda onu saklamak tabii biraz zor. Bu konuda zaten çok sorun yaşayan arkadaşlar var. Eğer gümüş almak isteyenler varsa fiziki olarak bunu internet üzerinden alabilirsiniz. Ya da büyük bir ilde yaşıyorsanız zaten oralarda bulmanız biraz daha kolay. Eğer internet üzerinde almak isteyen arkadaşlar varsa bunu darphanede alabiliyorsunuz. Özel hatıra paralarını özellikle. Yani onun için gümüşlerde biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Aldığınız yer de önemli. Mesela dediğim gibi hani bu özel hatıra gümüşleri uzun vadede çok kıymetli olabilir. Ama bugün alıp da yarın satabileceğiniz şeyler değil onlar.
Onun için online olarak almak isteyenler Darphane'de alabilir, Trendyol'dan alabilir, Nadir Gold'dan alabilir. Buralarda külçe bir şekilde gümüş satın alınabiliyor. Ama saklama gibi bir lüksü olmayan, bunu fiziki olarak saklamak istemeyen, böyle bir risk almak istemeyen arkadaşlar varsa bunu bankalardan veya fonlar şeklinde alabiliyorsunuz. Biz daha önce fonlara %17.51 vergi gelmeden önce biz altın ve gümüşlerimizi fon şeklinde alabiliyorduk. Çünkü herhangi bir vergi ödemiyorduk. Fakat o taraflarda vergi gelince biz artık altın ve gümüşleri fiziki olarak almaya devam ettik. Bir de tabii ki şu an ülkelerdeki olan riskler, belirsizlikler de bizi biraz fiziki mala itmiş oldu. Ondan dolayı biz aslında gümüş ve altınımızı fiziki almayı daha çok tercih ediyoruz diyebilirim. Eğer sizler dediğim gibi fiziki olarak almak istemiyorsanız, saklamak istemiyorsanız bunu fon şeklinde alabilir ya da internet bankacılığında alabilirsiniz. İnternet bankacılığında aldığınızda alım satım makası var. Fonlarda aldığınızda ise %17.5 bir vergi var. Yani gümüşün alıcısı dediğim gibi bu son dönemlerde biraz arttı. Yoksa daha önceki dönemlerde gümüşten bahseden çok az insan vardı. Onun için ilerleyen zamanlarda daha da çok ismini duyacağımızı düşünüyorum. Diyelim gümüşlerde mesela biraz bu son dönemlerde bir geri çekilme oldu. Siz gümüş aldınız diyelim, bir geri çekilme oldu ya da bir düşme trendine girdi. Siz bunu ne kadar kaldırabilirsiniz? Gümüşün şöyle bir özelliği de var. Gümüş altınla evet doğru orantılı bir şekilde gider ama oynaklığı çok fazladır. Yani altın gibi ağır abi şeklinde ilerlemez ya da ağır bir şekilde düşmez. Gümüş altına göre çok sert bir şekilde çıkar ve çok sert bir şekilde düşer. Siz bu süreçte ne yaparsınız? Onun için biraz da kendi risk durumunuza göre yatırım yapıyor olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben bugün bir gümüş yatırımcısı olsam ki bizim sepetimizde zaten var. Gümüş aldığım durumunda, gümüş fiyatında bir gerileme olduğu durumunda ben buna sevinirim. Bunun nedeni ise en azından elimdeki gümüş adetini arttırma fırsatım oluyor. Zaten gerçek yatırımcı öncelikle bir mal satın aldığı durumunda kademeli bir şekilde fiyatı düşmeye başladığında veya bir alım fırsatı verdiğinde buna sevinen kişidir. Bu bizim için önemli aslında. Diyelim siz zaten ev alacaksınız, yani konut alacaksınız ama konut alacak bir paranız yok. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Para şeklinde de tutamazsınız. Çünkü kağıt paralar her geçen gün değer kaybetmeye devam ediyor. Her paranın kendine göre enflasyonu var. Bunu gümüş, altın, emtia, özel şirketler, yani borsada tabii ki güzel şirketlerde hisselerinde değerlendirmiş olacaksınız.
Buradaki sepet oluşturmak çok önemli. Özellikle yeni yatırıma başlayan kişiler için. Siz yatırıma başladığınız durumda bir sepet oluşturmak durumundasınız. Eğer başkalarının yönlendirmesiyle, başkalarının yatırım şekline göre yatırım yaparsanız çok zorlanabilirsiniz ve kaldıramayabilirsiniz. Öncelikle kendi risk durumunuza göre bir plan yapacaksınız. Kendi risk durumunuzu bileceksiniz. Bir sepet oluşturacaksınız ve bu sepetin içerisinde çeşitlilik olacak. Ve bu çeşitliliklerin arasında da tabii ki gümüş de olmalı. Gümüş dediğim gibi hani alıcısı çok azdı. Bu son dönemlerde arttı ki bu dönemlerde şu an gümüş bulmak da çok zor. Bu fiyatlarda bulmak da çok daha zor. Evet, şu an fiyatları 60 küsürün üstünde görülüyor ama gidip bugün bir gümüş aldığınızda bu fiyattan alamıyorsunuz. Sanayide kullanıldığı için tabii ki baskılanan bir emtia olmasına rağmen altına göre daha çok yükseliş gösterebiliyor. Bir yıl boyunca yılbaşından 12. ay aralığın sonuna kadar siz altın ve gümüş getirilerini karşılaştırdığınız zaman arada o kadar değişen bir farkın olmadığını göreceksiniz. Yani arada uçurum yok. Arada çok cüzi küçük rakamlar oynuyor. Onun için gümüş aslında bizim için önemli yatırımlardan biri. Biz gümüş alımlarımızı fiziki almayı tabii ki tercih ediyoruz. Bu bir tercih meselesi. Eğer saklamak istemeyen, bununla uğraşmak istemeyen arkadaşlar varsa dediğim gibi hem internet bankacılığından alabiliyorsunuz hem de fon şeklinde alabiliyorsunuz. Bu belirsizlikler, özellikle bu son dönemlerdeki olan belirsizlikler, Trump'ın açıklamaları, bu Trump'ın Çin'le ilgili olan vergilendirmelerle ilgili açıklamalar, bunlar olduğu sürece, özellikle ülkeler para basmaya devam ettiği sürece gümüş ve altının önü her zaman açık görülüyor. Paraların basması demek enflasyon demek. Enflasyon demek fiziki varlıkların her geçen gün tekrardan değerli hale gelmesi demektir. Onun için yeni birikim yapanlar ya da bir peşine toplayanlar ya da artık altın alacak parası yok ama çok küçük paralarla birikim yapmak isteyen arkadaşlar bu tarafı da değerlendirebilirler. Onun için şu an bu dönemde aslında çok fazla yatırım yapmak için varlık var. Önemli olan biriktirmeye başlamaktır. İstikrarlı bir şekilde alım yapmaktır. Eğer siz bunu bir huy haline getirmek istiyorsanız, istikrarlı bir şekilde yatırım yapmaya devam etmek istiyorsanız en azından günlük gümüş almaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi sigara parasından daha küçük fiyatlar, yani şu an mesela bir sigarayı aldığınızda 100 TL'nin üstündedir. Ama gümüş gramı şu an 60 küsurlarda. Siz o sigaraya bunu veriyorsanız en azından günlük olarak gümüş almaya devam edin.
İstikrarlı bir şekilde biriktirmek istiyorsanız, bunu bir huy haline getirmek istiyorsanız altının fiyatı yükseldiği için size gümüşü şu anda çok ucuz bir şekilde alabiliyorsunuz. Şu an tabii ki eski döneme göre şu anki gümüş biraz herkese çok fazla yükseldi olarak görülebilir ama ben gümüşün bu fiyatlarda kalacağını da düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi ülkelerdeki belirsizlik, risk durumu, ticaret savaşları, aradaki vergilendirmeler, ülkelerin her geçen gün daha çok para basması aslında fiziki malları gittikçe daha da değerli hale getiriyor. Gümüşle ilgili sizin de soracağınız sorular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Dediğim gibi fiziki olarak almak şu anki bizim yaptığımız yatırımlardan biridir. Bunu sizin için hangisi uygunsa siz ona göre karar vereceksiniz. Ona göre yatırımlarınızı yapacaksınız. Sorularınız varsa da yorumlar kısmına belirtirseniz cevap vermeye çalışacağım. İyi günler.